Çocuklar, tahtada neler görüyoruz?
İnsan ismi.
Evet, bu isimler insan ismidir. Peki insan isimleri nasıl isimdir?
Özel isim.
Evet, özel isimdir. Özel isimlere gelen ekler ne olur?
Kesme işaretiyle.
Evet, kesme işaretiyle ayrılır. Bakın şu işaretler ne işareti?
Kesme
Kesme işareti. Hadi bakalım şimdi burada ne yazıyor?
Murat.
Murat. Murat'a. Bakın A ekini ne yaptım? Kesme işaretiyle ayırdım. Murat A. Evet, burada ne yazıyor? Murat'ın. Murat'ın diye böyle ın'ı ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz ama Murat'ın diye okuyoruz değil mi? Peki burada ne yazıyor?
Meral.
Evet, Meral kız ismidir. Meral E. E eki gelmiş. E'yi ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Peki burada ne yazıyor?
Meral.
Evet, Meral'in. İn ne oldu? Ek geldi. Meral ismine ek. Kesme işaretiyle ayırdık. Harikasınız çocuklar.